Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben şöyle bahçeye çıktım. Ne var ne yok, bir şeyler çıkmış mı? Onlara bakacağım. Buraya fasulye ekmiştim. Fasulyede daha çıkan yok. Bir şurada geçen gün gördüm. Bir tanesi şöyle büyüyor, filizlenmiş. Bunun üstüne biraz toprak atmam lazım. Şurada komşunun sarımsakları çıkmış. Sarımsağı zam gelince tabii böyle herkes bahçeye ekmeye başladı. Şurada soğanlar. Burada da salatalıklar vardı. Bunlar da daha hiç çıkmamış. Yani bir hareketlilik göremedim ben. Baktım ama burada daha bir şey yok. Salatalık zaten biraz geç çıkar herhalde. Şurada marullar var. Burada da benim kıvırcıklarım vardı. Bunlar çıkmış. Şöyle küçük küçük. Şurada da var. Şu aralarda da var. Evet, inşallah bunlar büyüyecek. Biz de yiyeceğiz bu sene. Şurada da maydanozlar falan var. Halımı da yıkadım. Buraya asmıştım. Bunun da kurumasına çok az kalmış. Su lekesi olur diye korkuyordum ama su lekesi yok. Bu da kurumuş gibi bir şey zaten. Biraz daha havalansın. Olmadı akşam alırım içeri. Artık mutfağı tekrar bir temizleyip sererim halımı da.
Evet, Mesut'la konuştuk. Akşama mangal yakıyoruz. Yarın büyük ihtimal evde olacak herhalde. Mesaisi olmazsa. Bugünden gidelim dedi. İşte kaynamın terasına gideceğiz. Orada mangal yakacağız bugün. Şimdi mangalın yanına şöyle ince lavaş gibi bir şey yapayım dedim. Bunu yoğurayım, hemen mayası gelsin. Evimin işi yok zaten. Çamaşırlarımı yıkadım, astım. Sonra namazımı kılarım. Salata malzemelerini, gidecek şeyleri ayarlarım. Çünkü orası şu anda kapalı olduğu için ev, orada bir malzeme falan yok. Mesut da beni ara, odun getireyim hatırlat diyordu. Onu ararım. Bu da çok mu az oldu? Ay şöyle tavam da büyük olsa büyük büyük açıp böyle bir iki kere de kurtulacağım da. Küçük tavayla yaptığım için küçük küçük yap, onu aç, onu yap. Biraz daha yapayım. Biraz çoğaltalım derken iyice mi çoğalttık, ne yaptık? Evet. <clears throat> Hamurumu yoğurdum. Şimdi hemen bunu sarıyorum. Mayası gelsin. Hızlıca bunu da yapayım, aradan çıksın sonra. İçecek almaya falan da A101'e gideyim. Şimdi üstümü değiştirip hemen çıkıyorum. Ben hazırlandım. Şimdi çıkıyorum doğruca markete. Alışveriş çantamı da aldım. Böyle küçük. Bir çıkayım. Hem de indirimli bir şeyler gelmişti A101'e. Onlara bir bakayım. Ne var ne yok. İçecek alacağım. Çocuklar şeker istedi. Onlara bir şeyler alırım. Bir gideyim bakalım neler var.
Burası da A101 kuyruğu. Şöyle.
Bu 200 olur mu? Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Burası da bizim mahallemizin pet shopçusu. Limona merdiven aldım. Yeni bir yemlik aldım. Şunların güzelliğine bakın. Şurada da yavru bir papağan var. Aman da nasıl akıllıymış. Neyse ben çıkıyorum şimdi buradan.
Demek poz ver oğlum. Topun listesine girin.
Nasıl yaramaz? A101'de çok kuyruk vardı. Oradan girip çıktım. Bir tavaya baktım. Hiçbir şey kalmamış. Çoğu da gelmiyormuş zaten. Şimdi limona bir yemlik bir de merdiven aldım. Onları takarım. Bugünkü alışveriş bana yaradı sadece. Şimdi eve giriyorum. Şimdi Ayaz Bey uğraşıyor. Biz bir de merdiven almıştık ama oraya mı oldu?
Yok anne, bir altına.
Bizim kafesimiz biraz küçük. Biraz da yani bunu kuştu, kafeste hepsini birlikte aldığımız için ucuz bir kafes. Çok sağlam değil.
Anne bak böyle oldu.
Oldu mu anneciğim?
Aha, oldu böyle.
İyi, güzel oldu. Limonun kafesini süsledik biz bugün. Şurada merdiveni var. Salıncağı. Yemliğini de yukarı taktık. Daha ne olsun? Kendisi de inerse beyefendi. Limon. Oğlum. Gel annem, buradayız. Limon. Hiç oraya çıktı, inmiyor. İndiremiyoruz yine. Sabah erkenden yemini yemiş, geri kaçmış oraya. Ben şimdi şu bazlama gibi ince lavaş gibi bir şey yapacağım. Onu yoğurmuştum. Mayasına bir bakayım. Geldiyse onu yapayım, hazır olsun. Hemen mutfağa geçiyorum. Hamurumun mayası gelmiş. Şimdi hemen küçük küçük bezeler alıp açacağım.
Mesut da yok. O olsaydı en azından pişiriyordu. Yardımı dokunuyor bana arada. Hamurum da bayağı yumuşak olmuş. Çocuklar şimdi kuşla oynuyorlar içeride. Girsin de hani merdivenini bir denesin, yeni yemliğinden yesin diye. O da daha yeni konmuş aşağıya. Ben de şunları halledeyim. Sonra aşağı sığınağa inip odun bakmam lazım. Pek inesim yok, olmadı. Mesut'u da bekleyebilirim. Şu bitsin de zaten pek bir işim kalmıyor. Biraz da büyük mü oldu ne? Büyük tavayı çıkarttım ama. Elime de yapıştı hep. Şöyle koyuyorum. Hemen başlıyorum şimdi.
Anne, limon kafesine girdi ama geri çıkıyor.
Efendim oğlum. Geri mi çıkıyor siz yaklaşınca?
Hı hı. Yaklaşmıyormuş gibi.
O şimdi siz onu kapatacaksınız diye girmeyi istemiyor. İlki biraz unun oldu. Hemen şöyle. Odayı ben tavanın altını açmayı unuttum. Elimde de hamurlar. Tamam. O ısınsın. Aslında hazır kuşçuya gitmişken limonun yanına bir eş alsaydık da olurdu.
A101 o kadar kalabalıktı ki hani şöyle bir çekeyim dedim ama zaten adım atacak yer yok. Millette de çok fazla dip dibe olmayayım diye çıktım. Hani gelen aktüel ürünlere baktım ben gelmiş mi diye. Pek bir şey yoktu. Daha çok kitap, defter, oyuncak. Yani gereksiz olan şeyler daha çok gelmiş. Tencere mencere hiç kalmamış hiçbir şey. Tabaklar vardı. Hemen çıktım. Dışarıda da bir yağmur atıştırıyor. Bir güneş açıyor. Şimdi az önce ben gelirken yağmur yağıyordu. Şimdi tekrar güneşe döndü. İnşallah akşam çok soğuk olmaz da. Çünkü terasın her tarafı açık. Kapalı değil. Üşümeden rahatça yiyelim. Çay demletmem herhalde. Semaveri bekleyemem orada. Ben de birini büyük yapmışım, birini küçük yapmışım. Ne güzel kabarıyor. Bu benim böyle sadece yağsız hamurları kızarttığım bir tava. Sadece bunun için kullanıyorum. O da içi beyaz olduğu için tabii çabuk yanıyor. Terlemeye de gelmiyor. Ama şöyle iyisinden güzel bir bazlama tavası alacağım. Al hadi bir tanesini ye.
Oley.
Bu çocuk oruç tutmuyor diye bu arada kaynıyor bazen, canım sıkılıyor. İşe güce dalınca daha ince oldu. Bu da kabardı bayağı da. Bana yardımcı mı yok sanki? Mesut yoksa oğlu var. Ben açıyorum artık, Ayaz çeviriyor. Ayaz'ımın elinden de kabarıyor, ne güzel. <laughs> Sen ona bak oğlum.
Tamam.
Ben de açayım hemen.
Oğlumla her telden yapıyoruz valla. Şöyle biraz daha ufak yaptık bazlama gibi. Şu taraftakiler biraz daha yine ince lavaş gibi. Şu daha ince oldu. Bu tam lavaş oldu. Yufka ekmek gibi. Bunu da alalım Ayaz, yeter. Evet, işimiz bitti. İnce ince lavaşlarımı da yaptım. Biraz küçük bazlamalarım. Onun ortası 3 boyutlu bazlama çeşidi yaptım. Bunları akşama afiyetle yiyeceğiz inşallah. Şimdi ben hemen tavuğumu sosluyorum. Mangal için hazırlıklarım tamam. Sebzelerimi aldım böyle. Patlıcan, mantar, biber, soğan. Salatamı yaptım. Tavuklarımı da dolaptan çıkarttım. Bazlamalarım da burada. Biz hazırız. Birazdan çıkacağız. Ekip hazır. Biz çıktık. Çocuklar da arkada. Bir tek ben maske takmamışım cebimde. İnşallah zor oluyor. Hadi biz gidiyoruz şimdi.
Söz verdiysek yaparız.
Ya sen bir ay sonra alırsın ya kesin.
Pazartesi alırız oğlum. Bugün alalım.
Ya hayır
Oğlum şimdi nasıl alalım? Geçtik diyorsun.
Ya gelirken alırız.
Ya tamam da gelirken kapanmazsa alalım, tamam mı?
Kapanmaz. İyi, tamam.
Kapanır bilir yani.
Tamam, biz bakarız, seçeriz.
Tamam oğlum, seçersiniz.
Limona banyo yapması için küvet almak istiyorlar. Onun telaşı vardı. Mesut pet shopçuyu geçti.
Ben geçmedim, siz söylemediniz.
E sen bu tarafa döndün.
Ben her yerden giderim. Sen benim nereden gideceğimi karışamazsın. Sen söyleyecektin şuradan git.
Of.
Ay tamam, hadi git. Küveti de aldılar, rahatladılar. Malzemelerimiz de burada. Geldik. Markette tavuk sırası bekliyoruz.
Bu adam benim adım.
Bizim beyefendi köşeye kurulmuş, mangalını da yakmış.
Hava da yağacak yani. Soğukta mangal yapıyoruz.
Yağacak mı? Yok be, açık. Hava açık açık yağmaz. <laughs>
Şunu bir al ya.
Maskeni niye çıkartmadın?
Ellerim pis.
Ellerin mi pis? Öf.
Cebime koy onu gidip. Sonra gidersin.
Ay yandı.
Anne Emre'nin kamyonunu vereyim mi istiyor ya. Bence burada oynanmaz ha.
Ha?
Bence burada oynanmaz.
Şu fırında ekmek kuyruğu var. Kaynamın evinin yerini seviyorum ben. Yeri güzel. Her şey böyle ayağının altına, minibüs falan hemen şurada.
Abi bak. Papa. Aa, sandık mı bu anne?
Evet. Teras soğuk olur diye salona indik. Ufamızı da yaktık. Ev serin. Oturuyoruz böyle, hazırlığımızı yaptık. Erkekleri bekliyoruz. Eltimle beraber geldik.
Evet.
Şurada da çirkin bir bebek var yine.
Nereden koy hadi. Gel bir gel yanıma gel bir.
Yanına mı geleyim?
Evet.
Tamam geldim, biberleri temizleyeceğim.
Hadi gel gel.
Aşağıya organize ettik.
Göster var burada, onları sonra koyacağım.
Asabiyet yapma. Közün de az olmuş.
Mangal yaptım.
Köyde ben yaptım, çok güzel oldu vallahi. Seninkine bin çeker.
Aha, doğru.
Ha.
O zaman gel yap. Ben ne yapıyorum?
Kalk.
Gel gel kalk.
Kalk git.
Tamam. Al zaten.
<laughs> Kıyamadım bu burada tek başına kaldı diye ama baktım adam bizden iyi. Ne yapıyorsun burada?
Evet, tepsiye suyu dökmüşsün.
Ha.
Ekmek de hamur olmuş.
Vallahi ama. Yavaş ya yavaş.
Ben de seni anlıyordum.
Beni mi anlıyordun? İyi hadi az kalmış. Gel.
Al sen götür.
Boğazımdan geçmedi.
Al sen biraz daha götür. Pişmedi daha.
Pişmedi mi? İyi tamam hadi. Son durum. Yemeğimizi yedik. Bir tane küçük bebek. Gitmeye hazırlanıyoruz tabii. Ayaz Bey de burada hazır. Eymen de şurada yatıyor. Uyudu.
Ya düş.
Bütün poşetlerimizi aldık, yüklendik. Evimize gidiyoruz artık.
Biz evimize geldik. Şimdi mangal yapmak tamam iyi zevkli. Tabii yeşil alanın dışarılarınınki gibi tadı yoktu ama yine de yaptık. Değişiklik oldu. Öyle yedik içtik. O kısmı güzel. Sonrası toplaması biraz zor. Şimdi her şeyi poşetleri falan getirdim. Buralara koydum. Hiç toplayacak halim yok. Onları yerine bırakacağım. Hatta bir de kaynanamın evinde kabak varmış, iki tane küçük. Birini eltim aldı, birini ben aldım. Onu da yarın bir soyalım, içi nasıl bilmiyorum. Sağlam mı değil mi? Şimdilik ben istirahate çekiliyorum. Kendinize iyi bakın. Beni izlemeye devam edin. Görüşmek dileğiyle.